Dünya çapında okullardaki yasaklı şeyleri hiç merak ettim mi, izlemede kal. Fransa'da yasaklı olan bir şey neymiş bakalım? Fransa'da kırmızı mürekkepli kalem yasakmış. Stresi azaltmak ve daha olumlu bir şekilde öğrenme ortamı yaratmak amacıyla kırmızı mürekkep yasaklanmış. Aslında çok doğru ya. Kırmızı mürekkep yanlışı ifade ettiği için bence de yasaklanmalı. Türkiye'de de yasaklansın. Belçika'daki okullarda yasaklı olan şey ise bu mu? Nasıl ya? Gürültüyü en aza indirmek ve sessiz bir öğrenme ortamı sağlamak için yasaklanmış. Aa, bilmiyorum ya, gayet güzel bence. Keşke yasaklanmasaydı. Ben çok mutlu oluyorum alkışlayınca. Avustralya'daki okullarda ne yasakmış? Hoodie'ler mi? Niye ki? Çünkü oldukça korkutucu görünüyorlarmış ve öğrencilerin tanınmasını zorlaştırabiliyormuş. Bana biraz tuhaf geldi. Suudi Arabistan'daki okullarda yasaklı olan şey ise zar yasaklanmış çünkü okullarda kumar oynamak yasa dışıymış. E, doğru da yani yine de tuhaf geldi ya. Sen Türkiye'deki okullarda ne yasaklanmasını isterdin? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutma ve daha fazla için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone ol.